Selamlar arkadaşlarım. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu videomuzda Ramazan bayram mesajlarını sizlere tanıtacağım. En güzel Ramazan bayramı mesajları ve sözleri iki bin yirmi. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Bütün kötülükler nefsindendir. Mekanın cennet, yuvan huzurlu, kalbin Allah ile dolsun. Ramazan bayramın mübarek olsun. Güzellik, birlik, beraberlik dolu her zaman bir öncekinden daha güzel ve mutlu bir bayram diliyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle Ramazan bayramınız kutlu olsun. Mübarek Ramazan bayramı tüm ulusumuza kutlu olsun. Allah tüm inananlara nice huzurlu, bereketli bayramlar nasip etsin. Güzellik, birlik, beraberlik dolu her zaman bir öncekinden daha güzel ve mutlu bir bayram diliyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Bütün kötülükler nefsindendir. Mekanın cennet, yuvan huzurlu, kalbin Allah ile dolu. Ramazan bayramın mübarek olsun. Bu en mutlu günümüzde güzel ve özel insanlara, hani vazgeçemediklerimize saygılarımızı, sevgilerimizi, dualarımızı gönderiyoruz. Her gününüz bir bayram olsun. Dualarım sizinle bir dahaki Ramazan bayramında güzel anılara imza atmak dileği ile Ramazan bayramınız hayırlı olsun. Güzel düşünceler nefeslere dolarsa güzel dualar olur. Dua ise Yüce Allah'a gider. Nur olur, gökyüzünde buluşan dualarımızın nurlanması ümidiyle bayramınızı kutlarım. Sofranız afiyetli, paranız bereketli, kararlarınız isabetli, yuvanız muhabbetli, kalbiniz merhametli, bedeniniz sıhhatli, yüzünüz mutlu, bayramınız kutlu olsun. Yüreklerde bir esinti ve barış paylı, barış paylaşımına en sıcak merhabadır bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu, her şey gönlünüzce olsun. Bir avuç dua, bir kucak sevgi, sıcak bir mesaj kapatır mesafeleri, birleştirir gönülleri. Bir sıcak gülümseme, bir ufak hediye, Daha da yaklaştırır bizi birbirimize nice Ramazan bayramlarına. Bir avuç dua, bir kucak sevgi, sıcak bir mesaj kapatır mesafeleri, birleştirir gönülleri. Bir sıcak gülümseme, bir ufak hediye daha da yaklaştırır bizi birbirimize. Kalbiniz nur, eviniz huzur dolu olsun. Ramazan bayramınız bereketli olsun. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği rahmet ve şefkat dolu günlerin en değerlilerinden olan Ramazan bayramınız kutlu olsun. Evet arkadaşlarım, sonunda bir dua da ben yapayım. Bunları başka bir yerden aldım. Amin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ordusuna, yurduna getirmiş olduğu İslam dinine tebdil eyle. Bu vesileyle hepimizi affeyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Bizim dün düşmanlarımızı Gahhar isminle kahreyle. İslam dinine yardım edenlere yardım eyle. Fasıkın fıskından, münafığın münafıklığından, kötülüğün kötülüğünden, şerrin şerrinden, şeytan gibi insanların şerlerinden de muhafaza eyle ya Rabbi. Depremden, selden, trafik kazasından, görünür görünmez güç yetmez belalardan, musibetlerden, parazitlerden, virüslerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ümmeti Müslümana güç ver, esenlik ver ya Rabbi. Namazlarımızı, kıyamlarımızı, kıraatlarımızı, rükularımızı, secdelerimizi, okumalarımızı eksikleriyle tamamla. Kâbetullah ve Ravzatullah'ta yapılan ibadetler hürmetine say ya Rabbi. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelimesini dilimizde sabit eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidina evveline vel ahiri. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Tâmmet salavat. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.